Bugün sizlere seramidlerden bahsetmek istiyorum. Seramidler cildimiz için neden bu kadar önemlidir? Azalırsa ne olur ve nasıl koruruz, nasıl arttırırız? Seramidler aslında cildimizi koruyan lipid tabakayı oluşturuyorlar. Bizim için son derece önemli. Neden? Çünkü cildimiz aslında bir e, koruyucu tabakayla korunuyor. Bu tabaka bizi dışarıdan gelen zararlılardan koruduğu gibi cildimizin nem kaybını engelliyor. Bu tabaka ne kadar sağlıklı olursa, ne kadar güçlü olursa cildimiz yaşlanma etkilerine de daha çok dayanıklı oluyor. Şimdi bir göz atalım. Seramidler neden azalıyor? Seramidler yaş alma sürecinde azalmaya başlıyor. Özellikle otuzlu yaşlardan sonra, kırklı yaşlardan sonra giderek azalma başlıyor. Bunun dışında yanlış bakım alışkanlıkları çok önemli. Cildi pH'e uygun olmayan sabunlarla yıkamak, temizleyicilerle yıkamak. Bunun dışında çok yoğun peelingler kullanmak, cildi hırpalamak, tahriş etmek, ovuşturmak. Ayrıca e, yanlış cilt bakım ürünleriyle cildi yine tahriş etmek, uygun olmayan ürünler kullanarak. E, banyoda uzun kalmak ve çok sıcak banyolar yapmak, cildi aşırı kurutmak. Çevresel etkenlerden çok soğuk hava, çok sıcak hava yine cildimizdeki bu seramidlerin daha çok zarar görmesine ve düzeylerinin azalmasına neden oluyor. Seramid içeren birçok ürünle karşılaşabilirsiniz. Bunlar yüz için, vücut için veya saç için olabilir. Seramidlerin ciltte takviye edilmesi cildin koruyucu bariyerini güçlendireceği için daha nemli, daha pürüzsüz ve yumuşak bir cilt görünümü kazandıracaktır. Aynı zamanda cilt daha dolgun görünecektir. Ayrıca kırışıklık ve ince çizgilerde de azalma fark edebilirsiniz. Bu anlamda cilt için son derece faydalıdır seramidlerin kullanımı. Ayrıca saç için de kullanımında yine parlaklık, canlılık, daha sağlıklı bir saç görünümü kazanırız. Seramid kullanımının cilt bariyerini de kuvvetlendirici etkisi olacaktır. Bu anlamda da çevresel zararlıların olumsuz etkilerinden korunmuş olacağız. Tabii ki nemimizi de korumuş olacağız. Seramid içeren ürünleri hem e, krem, losyon, e, tonik şeklinde bulabilirsiniz. Maskelerde karşılaşabilirsiniz seramid içeren ürünlerle. Hatta bazen makyaj ürünlerinde de karşılaşabilirsiniz. Bunların kullanımı genellikle e, problemsizdir. Çünkü cildimizde biliyorsunuz olan bir madde olduğu için e, seramidi birçok kişi ve birçok cilt tipi güvenle kullanabilir.
Seramidleri azalan cilt, egzama problemi, alerji problemi, enfeksiyon gibi sorunlar yaşayabilir. Özellikle hassas ve duyarlı bir cildiniz varsa seramid kullanan ürünlerden daha çok fayda görebilirsiniz. Çünkü e, buradaki hassasiyeti arttıran belki de seramidlerin fazla kaybedilmiş olması olabilir. Bu anlamda özellikle hassas ve kuru ciltler seramidlerden daha çok fayda görecek ciltlerdir. Yine egzamaya yatkın ciltler için de e, seramid içeren ürünler faydalı olacak ürünlerdir. Seramidi korumak anlamında yapabileceklerimiz nelerdir diye göz attığımız zaman cilde uygun ürün kullanmak, cildi tahrişten korumak, güneş ışınlarından korumak, e, uzun sürmeyen banyolar yapmak, banyoda ılık su kullanmak, yumuşak temizleyiciler, cildin pH 'ına uygun ürünler kullanmak seramidleri korumak açısından çok faydalı olacaktır. Cildi tanımak, ihtiyaçlarını görmek ve buna uygun ürün seçimi yapmak son derece faydalıdır. Bu bize hem sağlıklı hem e, genç bir cilt kazandıracaktır. Bu anlamda içerikleri sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü e, bu seçimleri bu bilgilerle yaptığınız zaman çok daha iyi bir e, cilde sahip olacağınızı düşünüyorum. Umarım bilgiler faydalı olmuştur. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.